Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sübhânel ebediyyil ebed. Sübhânel vâhidil ehad. Sübhânel ferdis samed. Sübhâne men lem yettehiz sâhibeten ve lâ veleda. Sübhâne men rafa'as semâvâti biğayri amed. Sübhâne men besatal arda alâ mâin cemed. Sübhâne men halakal halka ve ahsâhum adeda. Sübhâne men kassemel erzâka beyne ibâdihi ve min fazlihi la yensa minhum ahada. Sübhâne men yarani ve ya'rifu mekâni ve yerzuquni ve la yensâni. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Bizi kıyamet gününün korkusundan, bitkinliğinden, sıkıntısından korumana vesile olacak bir salat ile Efendimiz'e salat ve selam eyle. Ebed Sultanı Allah Sübhan'dır. Bütün noksanlardan münezzeh ve bütün kemal vasıflarıyla muttasıftır. Vahid-ü ehad olan Allah Sübhan'dır. Ferdü samet olan Allah Sübhan'dır. Eş ve evlat edinmekten münezzeh, müberra olan Allah Sübhan'dır. Semayı direksiz bir şekilde ayakta tutan Allah Sübhan'dır. Yer küreyi yayan ve donmuş bir su üzerinde tutan Allah Sübhan'dır. Türlü türlü varlıklar yaratan ve onları sayıp döken Allah Sübhan'dır. Rızıklarını kulları arasında taksim eden ve fazl-ı kereminden hiçbir kulunu mahrum bırakmayan Allah Sübhan'dır. Beni gören, yerimi bilen, rızkımı gönderen ve hiçbir kulunu unutmadığı gibi beni de unutmayan Rabbim yüceler yücesi Allah Sübhan'dır. Her türlü eksiklikten mualla ve müberradır. Bütün hamdü senalar yüce Rabbimiz olan Allah'adır. Allah'ım kulun, Nebin, Resulün, Habibin, huzurunun yaveri ekremi, hüccetinin lisanı fasihi, memleket-i Rabbaniye'nin müzeyyen yıldızı, İzzetin zirvesi, apaçık ve parlak nur, zahir ve katî delil, uçsuz bucaksız derya, bütün alemlere rahmet, bütün faik hasletleri cami, yaratılmış olan saf ve berrak nurların en duru olanı, hikmet ve esrar madeni, iftihar elbisesinin eşsiz nakşı, varlık sadefinin incisi, melik ve vedud olan Rabbin hazinesi, fazilet, kerem, ihsan ve cömertlik kaynağı, temkin memleketinin tacı, mevcudat içerisinde Hakk'ın matmahı nazarı ve gözdesi, bütün müminlere karşı re'fet ve rahmet sahibi, bütün mahlukata Hakk'ın en büyük lütfu ve bütün alemlere gönderdiği engin rahmet olan Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme en faziletli, en güzel, en yüce, en açık, en temiz, en hoş, en iyi, en değerli, en aziz, en büyük, en şerefli, en yüksek, en pak, en mübarek, en latif salavatınla, en mükemmel, en çok, en ziyade, en yüksek, en yüce, en devamlı selamınla, senin cömertlik ve kereminin ihsan yüklü bulutlarından sağanak halinde artarak devam eden, ihsan ve cömertliğinin en güzel, en şerefli lütuflarıyla gelişen ve temamiyete eren, sen baki kaldıkça baki kalan, ilminin dışında nihayet bulunmayan ki senin ilminin malumatına taalluku hiçbir zaman nihayet bulmaz. Kulların hakkındaki kaza, kader, lütuf, inayet ve nusretin için bir sınır ve son yoktur. Ezeliyetinle beraber zeval bulmadan sürüp gidecek, ebediyetinle beraber kesintisiz şekilde devam edecek bir salat, selam, rahmet, rıdvan, af ve gufran olarak salat ve selam eyle. O salat ve selam hürmetine Allah'ım bizim ahlakımızı güzelleştir, rızkımızı bollaştır, şevkimizi genişlet, amellerimizi dupduru hale getir ve bereketlendir. Günahlarımızı mağfiret buyur, affeyle bizleri. Sinelerimize, gönüllerimize inşirah bahşeyle. Kalplerimizi tertemiz hale getir. İşlerimizi kolaylaştır. Ruhlarımızı ferahlandır. Kalplerimizde ilahi bir vedia olan latife-i Rabbaniyemizi, sırlarımızı pak hale getir. Havatır ve efkarımızı yakışıksız his ve mülahazalardan, düşüncelerden arındır. Kalplerimizin derinliklerindeki sırlarımızı her türlü bunalıklıktan kurtar. Basiret ve basarlarımızı nurlandır. Vatanımızı ve memleketimizi mamur kıl.
Hastalarımıza şifalar bahşeyle ya Şafi. Bize rahmetini bolca lütfeyle ve feth-i mübin nuri ile kalplerimizin paslı kilitlerini çözüver. Ya Ekremel Ekremin ve ya Erhamer Rahimin. Ey dilediği kullarını muhabbete mazhar kılan Vedud! Ey cömertçe ihsanlarda bulunan Cevad! Ey rahmetini en süratli şekilde ulaştıran Rab! Ey keremi sonsuz Kerim! Ey merhametlilerin en merhametlisi! Ey nusret ve inayetiyle her zaman sevdiği kullarının yanında olan Nasır-ı Mu'in! Ey salavatı bizim sırat-ı müstakime hidayetimize vesile olan Allah'ım! O salavatı bizlerin de hidayetimize vesile eyle. Bizi cehennem azabından muhafaza buyur ve nimet yurdu olan cennetine al. Allah'ım, Habibin, sevgilin, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme yarattığın mahlukatın sayısı adedince salat ve selam eyle. O salavat-ı şerif hürmetine bizlerin de dualarımızı kabul eyle. Şüphesiz sen dualarımızı işiten ve kabul edensin. Sübhânel ebediyyil ebed. Sübhânel vâhidil ehad. Sübhânel ferdis samed. Sübhâne men lem yettehiz sâhibeten ve lâ veleda. Sübhâne men rafa'as semâvâti bi gayri amed. Sübhâne men besatal arda alâ mâin cemed. Sübhâne men halakal halka ve ahsâhum adeda. Sübhâne men kassemel erzâka beyne ibâdihi ve min fadlihi lâ yensâ minhum ahada. Sübhâne men yarâni ve ya'rifu mekâni ve yerzukuni ve lâ yensâni. Amin, amin, amin. Ve selamun alel murselin. Ve ahiru da'vahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.